Merhaba arkadaşlar, nasıl uzun videolar çekebiliriz? Bunu size göstereceğim. İlk önce bir dakika, kanalımıza tıklıyoruz. Daha sonra gidiyoruz, şurada izleme süresi, yani süre izlenme süresi, buna tıklıyoruz. Ondan sonra yedi gün, bakın. Daha sonra arkadaşlar şuna tıklıyoruz. Bu yani sizde kapalı oluyor. Sizde on beş dakika olarak gösteriliyor. Bakın sizde şöyle oluyor. Bir dakika, birazcık göstereyim mi? Daha sizde arkadaşlar on beş dakika olarak görünüyor. Ama bunu arkadaşlar aşağıya çekin, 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 çekin. Ben elli beş dakika olmasını istiyorum. Daha sonra bunu yirmi yapıyoruz, yapıyorum. Bitir diyoruz. Artık videolarımız böyle yirmi saat on beş dakikalık videolar yapabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Yani, yani çok iyi, yani bu kadar. Yani telefonda bir kanalınız varsa bu taktiği uygulayabilirsiniz.